Ay de çabucu. E, Konuş yastık alındı mı? E, kendine mi alındın? Ben iblisler için konuşmuştum be. Böylece mavi ekran kimden geldi belli oldu. Bir daha sok. Arka olaya avlattı. O videoyu açtım anlat adamda aletler var be mavi ekran gönderecek kadar. <laughs> Nereden gönderiyorlar lan? Biraz yükleyelim bu sefer. <laughs> Karnını <laughs> alada.